Merhabalar arkadaşlar. Bugün labubu açacağız. Şimdi bu labubuyu açacağız. Ben farklı labubulardan aldım. İçinde poşet çıkmıyor. Farklı. Şimdi açıyoruz. Bana özellikle şu çıkmasını istiyorum. Mor olan. Sonra şu gizemli olan siyah galiba. Şu çıksın istiyorum, bakın mı? Bir de bu. Acaba hangi çıkacak? Açıyoruz. İçinde ben farklı aldım. Ben farklı aldım. İçinde poşet çıkmıyor. İlk siz bakacaksınız. Açılıyor. Oh, <laughs> ben önceden yırttım. Niye ben bu kadar yavaşım? Alttan açalım. Hadi alttan açmayalım. Açıyorum. Açtık. Açıyorum. İlk siz bakın. Yok artık. Aldım. Görüşürüz.